Siz rahat olun, ben varım, rahat olun.
Ersin abi
Vatro şey, o çok iyi oynuyor işte. Aralarından sağlam o.
Oğlum bunların hepsi çok iyi oynuyor.
Yok, bir Sait var ya. Sait'le Memo var. Memo da o kadar iyi değil.
Recep İvedik bizim takım Recep İvedik'in Survivor'ı seçmeleri gibi olmadı mı?
Yani burası Nuh'un gemisi gibi oldu bu takım. Darıca hayvanat bahçesi gibi bura. Bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası. Bu şekilde olmaz ki.
Yok abi,
Karşı taraf Allah'ın lütfu, burası Allah'ın cezası.
Ahmet.
Abi gel gel.
Şunları bir utandır Ahmet.
Abi ilk el tabanca eli zaten. Hızlıca B'ye girelim. B boş.
Spike bende.
Helal.
Kuruyorum. Kurduruyorum bombayı.
El var mı abi? Can.
O helal.
Var. Neredesin?
Arkam geliyor, arkam geliyor.
Tamam, bakıyoruz oraya, bakıyoruz oraya.
Merdivene bakın abi.
Smoke geldi.
Low vuramamış mı?
Sağda sağda yukarıda.
Dolduruyorum.
Tamam, save oynamaya gerek yok.
Vurdum.
Helal be. Çok iyisiniz.
Helal.
Sen rahatta kal ya. Rahatta kal. Eğimim kuvvetlidir.
Görüş kısıtlanıyor.
Göstermiyor.
Helal.
Ahmet adamsın.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Mid bir öldü.
Çok iyi.
Ya saçmalama bakar mısın? Adam beni vurdu ya. Tony vurmadı, geldi beni vurdu.
Fight'ta mı? Helal.
Abi fake vereceğiz ya. Bence yapalım bunu.
Tam ben B'yi smoklayayım mı aynı yerleri?
Mid'e çıkacağımız zaman bakarsın abi.
Tam B'yi aynı yerleri smokluyorum o zaman.
Aynen aynen. Bize gelmen lazım ama Pamak.
A gireceğiz tamam.
Bekle abi, gösterme hiç.
Tamam.
Abi siz giriyormuş gibi yapın B'ye.
Ahmet solda gitti.
Ben burada B'de bir düşürdüm.
Bekle abi. Seviliyorlar mı? Abi seviliyorlar galiba.
Buradalar. Yanımda ses var baya.
Aynen aynen. Seviliyorlar.
B tarafı.
Seviliyorlar, seviliyorlar. Kanka şorta dikkat et de.
Valla ben B'nin ağzında pustum, bekliyorum.
Helal ki temiz 3-0.
Smokladım.
Abi
geldi.
Can var mı? Seç can atabilir mi?
Göremiyorum.
Cem abi orada.
Vurdum.
<laughs>
Kuruyorum.
Seç canın var mı?
Bastım bastım.
Jet burada.
Burada var.
Burada burada. Canı çok az. 80 vurdum.
Aa burada. Köşede saklanıyor. Köşede saklanıyor. Ahmet önünde hemen. Abi solunda. Helal adamsın.
Helal.
Silahını söyleyecekti.
Doldurun, doğru iş başına.
B mi giriyoruz? Fake mi vereceğiz? Ne yapacağız?
Bir de abi şuraya bir tane smoke atabilirsin. İşaret.
Hayır, atma, şorta at, şorta smoke, şorta smoke.
Bir işaret atın kanka. İşaret, şortu ben bilmem.
İşaretleyin. Şuraya şuraya.
Tamam
Duman atıyorum.
Attım.
Beni arkalayacaklar gibi, ben o yüzden oynuyorum biraz ya.
Yok boş.
Yok,
Solum var.
Kanka A'ya girdim ben.
Heaven'dan geliyor, Heaven'dan geliyor, Heaven'dan geliyor.
Heaven neresi bilmiyorum.
Helal.
Üst taraf mı?
Şeyde. Pazar girişi.
Oy.
Helal.
Oy, bana bir koymuşlar ya.
Kanka vandal aldım. Allah'ım şükürler olsun silah gördüm ya.
Bu iş bitince
Bu ne lan ejderha ya bu. Ben bunu oynatamam ha. Nereye?
Abi A'ya girelim.
Spike kimde?
Smoklamam gereken bir yer var mı?
Şu an Kozmik çok sinirli arkadaşlar, bilginiz olsun. Ha ben buraya zıplayacağım, haberin olsun.
Abi ben satıyorum.
Lan ne yaptın?
Yeşilde var abi, yeşil kutuda.
Buz atıp kaldırsam.
Sol var.
Helal.
Ya saçmalama bak ya. 120 vurdum ha, adamın canı yok. 120 vurdum. Komak solunda aynen orada aynen. Attığın yerde. 120 vurdum, canı hiç yok, git vur direkt.
Kanka ne yapalım?
Abi AP mi aldın? Gel gel.
Tony de 5 vurmuş ha.
Altına bir tane Q at, şuraya 3 abi.
Acemi şansı mı kanka bu?
Kanka benim eğimim iyidir. Ben oyunu bilmiyorum sadece.
Kanka beni kaldırsana.
Gel kanka. Şuraya bir tane duvar at altına.
Beni kaldır.
Duvara elini al. Altına At onu.
Nasıl alacağım? Altına mı?
Aynen.
Göreyim sizi.
Beni havaya kaldıracaksın.
Tam.
Sanırım atamıyorum ya. Bilmiyorum ki.
Al, zıplayarak at, zıplayarak.
Yok yok abi.
Kanka ne yaptın?
<laughs> Ya ben ilk defa söylüyorum. Reis. Çok yanlış bir şey yapıyorum.
Sağda.
Reyna var orada.
Acıdı mı?
Ya oğlum pusmuşlar buraya. B'ye pusmuşlar ha.
Hadi be 126 vurdum ha. Çevre mitte.
Ahmet öndeler ha.
Ayakta kalan son.
Ya pusmuş oraya ya.
Helal.
A'ya gidelim.
A'da genelde kozmik duruyor.
Aynen. Ahmet sen önden gir, hepsini al. Biz gidiyoruz arkandan.
<laughs>
Ne tamam oğlum, neye gidiyor adam? Radiant gelmiş gidiyor bize ya.
Benim bu arada ultim var. Adam sağda. Direkt sağda.
Sağ var, sağ var.
Kaçış yok.
Helal.
Helal be.
97 vurmuşum.
Aynen.
Bende bu arada ulti var.
Bak.
Nereye vurayım onu?
Bence kanka A'ya dönmemiz lazım şu anda. Hayır, B'ye dönmemiz lazım.
B'ye mi dönelim? Okey.
Onlar şimdi artık A'ya dönecek kanka.
O var ya, bir yere alıştı mı kalıyor orada.
Ben sana
Herkesi gönderiyor bir tarafa, tek başına bekliyor.
Smoke'la kanka. Tony smoke'la tutun Tony.
Kullan abi.
Dolduruyorum.
Duman indi.
Çok korktum bir an.
Abi dediğim yere kullanır mısın ultiyi?
Dolduruyorum.
Ne var?
Uçurdum oraya.
Lan adam öldürdüm ya. Main'de kanka.
Diğeri de şeyden gelecek. Aynen.
Uy!
Helal. Arkadan.
Kardeşim oraya yürü.
Nasıl vuruş lan?
Ekran bozuldu bir anda.
Arkadan gelecek.
Bariyer. Orada.
Hadi be, saklanmış oraya. 65 vurmuşum.
Artık.
Spike B'de düştü.
Helal.
Arkamdan da geldi. Bir tane içeride var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya! Kazıyı vurdu, Ersin vurdu.
Ya.
Adam pompaladı ya.
Oha.
Vallahi pompaladı.
oynuyor ya.
O değil de yargıç hakkını veriyor ha ismini.
Onu vallahi yargıcıymış ha. Hiç haber vermiyor bize.
Ya kanka yani ayıp ediyorsun ya. Aa.
Bir de oynayalım abi böyle.
Kanka gerçi CS oynuyorsan normaldir yani. Aa, bak karşımızdaki mesela CS'ci.
Kanka, 1.6 Ben e-spor takımındaydım 1.6'da yıllarca ya.
O zaman normal kanka ya, burada da olur.
Benim hayatımda ilk FPS oyunum.
Ama oynamayalı çok oldu. Yani bunu senle oynadım en son. Ne zaman oynadık? İşte o zamandan hesap et. Ben A gittim.
Tony taş kağıt makas yapacağız, tamam mı?
He.
Kazanan diğerine şerif atar, kabul mü?
Ya bırak ya.
Yazıklar.
Ben senin en son yaptığın iddiaları biliyorum.
<laughs>
M4 görenin var mı fazladan?
M4 yok, burada yok.
Konteynerların orada M4 vardı, Ego söylemedi Tony'mi.
Kardeşim ben öyle bir insan mıyım?
Evet.
Evet.
Kaç senedir tanıyorum yani. M4 var mı diye soruyorum, adam yok yok diyor, M4 arıyorum sana diyor. M4'ün üstünden lootlamıyor.
Üstüne çıkayım diyecekken kırıldı.
Sezar dönüp duvara bakman lazım ya. Boş ver oyunu.
Aa, hepsi A, hepsi A.
Vuracak vuracak Sezar abi, vuracak abi.
Bir düşman kaldı.
Aynen.
Burada.
Spike A'da düştü.
Sezar abi side'da adam. Underhaven'da, Underhaven'da.
Helal.
Sait hayırdır ya. Oyunu benden öğrenmişsin, gelmişsin karşıma diz çöküyorsun. Tövbe istiyorsun.
B arkası göstermiyor.
Smoke geldi pazara. B'yi kapattım.
Bir body yedi burada Brimstone.
Abi A'ya dikkat et.
B'ye döndüler. Bir kişi geldi B'ye.
Lan!
Ama giremedi.
Bekliyorlar ya. Orba aldılar mı abi?
Süreye oynuyorlar.
Orada orada bak.
Burada ses geliyor hala.
sağda kanka.
Bu sağımdan ses geliyor.
Ananı gelmiş arkadan ya. Arka geldi.
Bence siz dönün.
Lan sondaymış.
Kanka orada diye.
Dolduruyorum.
Çok vurdum ona.
Helal mi ya onlar?
Helal helal.
Helal adamsın.
Spike ortada düştü.
Bir daha vurdum ona.
Arkası arkası arkası.
Bir düşman kaldı.
Önümde önümde, canı hiç yok. Canı hiç yok.
Helal.
Helal. <laughs> Adam yapıyor bu sporu ya.
Bomak ses duyarsan koy. Duymazsan koyma. Koy koy koy.
Giriyorlar B'ye.
Ben arkalıyorum. Ya oğlum ya.
Ya bir tane
Adam orada beni bekliyormuş.
Girme girme.
Bir düşman kaldı.
Hani helal adamsın sen ya.
Hadi be.
Helal.
Yargıç soru diyorum ya.
Adam bir spreyde iki kişi aldı ya.
Alır.
<laughs> Alır.
Adamın
Alır bu adam yapar.
Yapar.
Kendi kendine
Yapar.
Kanka bu arada %100 smoke oynuyorlar bak. Smoke neredeyse oradalar. Ona göre hemen rotate'leyelim. Hiç şey yapmadılar. Fake atmadılar.
Ne diyorsun Burak abi? Kurayım mı buzu?
Koy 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 koy. Ses gelirse yine koy kanka.
Diklemesine mi? Aynı şekilde.
Ben bu arada 500 hasar vermişim lan, şuna bak. O bombayla kanka mükemmel hasar vermişim. Bir daha gelirlerse yine.
Hangisini?
Tamamdır.
Ha, sende reis mi var?
Yine aynı giriyorlar yine.
Helal adam.
Hep sağ, hep sağ, hep sağ. Hep sağ girdiler. Hep sağ.
Ben arkadan geliyorum. Ha gerçi Ersin de kozmik kalmış. Sıkıntı yok.
Birini vurdum.
Short'tan arkalarım ben. Helal.
Oha oğlum duvardan atmasaydın lan, yazık ki ne adam. <laughs> Görseydik be önce.
Adın çıkacak bak valla.
Main işte ama mesela o sova alıyor ya. Ben de böyle support bir karakter alsam.
A var. Bir tane A var.
Karakteri böyle vuramam abi.
Fake verebilir.
Süper bir pusu kurdum. Kanka sen duvarını hazır tut.
Hazır hazır.
Ya oğlum adam basede bekliyor ya Sait.
Çabuk.
80 vurdum, basede bekliyor. Ego sana gelecekler Ego. Keşke hiç ses vermeseydin.
Kanka göründüm, kameraya göründüm.
Harbi mi?
Bir düşman kaldı.
Bir tanesi benim önümde.
Helal adamsın. Diğeri de oradan. Ego diğeri de oradan.
Burada burada. Vurdum biraz. 35 vurmuşum.
Let's go.
Oo sen adamsın helal.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.
Helal helal çok güzeldi.
Helal.
Elinize sağlık.
Güzel. Kazandık.
Güzel güzel güzel.
İyi iyi.
<laughs> Güzel oyundu.